Bugün Dünya Bağlamsal Bilimler Derneği mail grubuna gelen bir soruyla alakalı bir video çekmek istedim. Bu videoda kaçınmayla alakalı. Aslında güzel ve kıymetli bir soru bu. Soru şu: kaçınma her zaman kabul ve kararlılık terapisinde bizim karşısında durduğumuz, her zaman ona müdahale ettiğimiz bir şey midir şeklinde. Biz kabul ve kararlılık terapisiyle çalışırken danışanlarımızın içsel yaşantılarından kurtulmaya çalışmalarının, yani kaçınma davranışı göstermelerinin onlara daha büyük bir acıyı, daha büyük bir ızdırabı nasıl getirdiğini anlamaya ve bir yerde bunu onlara göstermeye çalışırız. Bunu yaparız ki danışanımız bu içsel yaşantılardan kaçınmanın hayatını daha uzun vadede olumsuz etkilediğini anlamaya ve bu olumsuz etkinin hayatında nerelere temas ettiğini görmeye, bu bağlamda hayatlarında onları acıya yer açmaya davet ederiz. Çünkü bu olumsuz etkiler hayatlarını öyle etkiler ki onları buna bir yer açmaya davet ederiz. Peki ya danışanlarımızın kaçınabileceği imkanlar çok iyiyse ve işlevselse bu durumda ne yapmamız lazım? Şöyle düşünelim. Mesela bir yoldasınız. Yola yeni asfalt dökülmüş. Oldukça sıcak. Eğer ayakkabısız geçerseniz ayağınızı yakabilecek kadar sıcak. Belki deriniz zarar görebilir bu sıcaktan. Bu yoldan gider misiniz? Yani neden basasınız, değil mi? Yani neden bu yoldan gidesiniz? Ayağınız zarar görebilir. Peki bu yol gerçekten sizi olmak istediğiniz insana yaklaştıracaksa ve sizin için anlamlı olan şeyi size ulaştıracaksa o zaman nasıl olacak? O zaman biz bu yoldan geçmenin yollarını ararız. Bu yoldan geçiyorken doğacak acıya karşı bir şeyler yapmaya çalışırız. Peki, çünkü anlamlı olan o kişinin o yoldan geçmesi gibi duruyor. Peki hemen tam yanınızda bir çift ayakkabının durduğunu varsayın. Ve bu çift ayakkabıyı giyerek bu yoldan geçmemiz gerekiyor. Bu çift ayakkabıyı giyerek bu yoldan geçebilme imkanına sahip olsaydık eğer. O zaman bu çift ayakkabıyı giyiyor olmak bizim için bir kaçınma olur muydu? Aslında bakarsanız bir kaçınma gibi duruyor. Çünkü potansiyel bir acıdan kaçınmış oluyoruz. O halde biz bu kişiye, ben biraz kendim üzerinden örnek verdim ama bunu başka birisi olarak düşünelim. Biz bu kişiye şunu diyebilir miyiz? Acıya yer açarak kendisi için önemli olan şeye doğru gitmesi noktasında kaçınmaması ve ayakkabıları giymemesi gerektiğini söyleyebilir miyiz? Biraz tuhaf oluyor, değil mi? Yani ayakkabı var, neden acıyı çekmek zorunda kalsın? Aslında ben ACT'le ilk tanıştığımda danışanlarımın acıdan hiçbir şekilde kaçınmaması, çekilecek bir acı varsa o acıyı çekmesi, bu acıyla beraber bir şeyler yapabilmeyi iyice öğrenmesi gerekiyor diye düşünüyordum. Hatta böyle acı yoksa kazanç yok gibi bir yere bile gidebiliyordu iş. Lakin kaçınma işlevsel bir davranışsa, kişinin değerlerine ulaşmasına engel olmuyorsa, o halde biz bunu gerçekten bir sorun olarak ele almalı mıyız? Yani kişi acıdan kaçınarak olmak istediği kişi gibi olabiliyorsa, Değerlerine yaklaşabiliyorsa bunu neden değiştirelim? Neden buna müdahale edelim? Zaten nihayetinde bizim kaçınma dediğimiz şey yani kaçınamamanın sonu kaçınamamayı beraberinde getiriyor. Ama kaçınabiliyorsa acıdan neden kaçamasın ki? Kaçmasın ki? Nihayetinde ACT acı çekmeyi her koşulda yücelten bir terapi değil. Yani acıyı kutsayan, acıyı böyle ilginç bir yere, kutsal bir yere koyan bir nokta değil, yer değil. Acıyı çekmek veya kaçınmak her koşulda bağlamı veya işlevi itibariyle değerlendirilir. Dolayısıyla insanlar kaçınmanın işlevsel bir yolunu bulmuşlarsa ve bu gerçekten değerlerine temas etmelerini, değer odaklı bir yaşam yaşamalarını engellemiyorsa biz buna müdahale etmeli miyiz bir terapist olarak? Bunu biraz düşünmek lazım. Çünkü bir kişi sıcak asfaltın üzerinden çıplak ayakla yürüyüp gidebilecekken ayakkabılarıyla gitmeyi tercih ettiğinde, daha konforlu bir süreci tercih ettiğinde yani bu durum söz konusu eylemi ACT'le tutarsız hale getirmiyor bence. Nitekim kaçınma dediğimiz şey davranışın da bir fonksiyonudur. Dolayısıyla ayakkabılar ortada yokken, yani eğer ayakkabılar ortada yokken bu yoldan geçmek için ayakkabı arayarak kişi bütün vaktini geçiriyorsa ve bu bağlamda ayakkabısız oradan geçemeyeceğini düşünüyorsa herhalde o zaman bu kaçınma için her şeyi aynı şekilde söyleyemeyiz. O zaman gerçek bir kaçınmadan bahsediyor olabiliriz. Nihayetinde vardığımız noktada herhalde görüyoruz ki bağlam burada da çok kritik. ACT'le çalışıyorsak, ACT'le müdahale ediyorsak danışanlarımıza, ACT'le onları anlamaya çalışıyorsak bağlamın önemini anlamamız gerekiyor. Bağlam her şeyi değiştirir. Dolayısıyla kaçınmanın da bağlamı vardır ve bu bağlam bazen işlevsel olabilir. Danışanlarımız bir acıdan işlevsel şekilde kaçınıp ve bu kaçınmanın hayatlarında onların olmak istedikleri insan gibi olmalarına engel olabilecek bir yere hizmet etmiyorsa bu kaçınma, onlar anlamlı bir yaşamı acıdan kaçınarak da, en azından belli acılardan kaçınarak da yaşayabiliyorlarsa herhalde acı çekmeyi kutsal bir yere koymanın çok da bir anlamı yok gibi geliyor. Bilmiyorum, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?